Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı önderliğinde Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla geleceği şekillendirecek, savunma sanayine yeni yetenekler kazandıracak ve sürpriz etki yaratacak teknolojilerin peşindeyiz. Bu amaçla KOBİ, sanayi, üniversite, teknoparklarda görev yapan binlerce akademisyen, mühendis ve teknisyenimizle geceli gündüzlü çalışıyor ve üretiyoruz. Savunma sanayindeki bağımsızlığımızı arttırmak ve yerlileşme oranını en üst seviyeye çıkarmak amacıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin stratejik gücünü pekiştirmek için güçlerimizi birleştirdik. Savunma sanayinde Türkiye yüzyılına imza atmak için bir araya geldik. Altıncı Nesil Hava Araçları Malzeme Geliştirme Programı kapsamında platformların düşük görünürlüğünü maksimize edebilmek amacıyla kullanıcı kontrolüyle yeniden uyarlanabilir meta yüzeylerin geliştirilmesi için Murat Projesi. Ülkemizin özgün olarak geliştirdiği uçak ve helikopter motorlarında kullanılacak ileri malzemelerin geliştirilmesi için Doruk Projesi. Yeni nesil savaş uçaklarında kullanılacak havacılık motorlarında artan türbin sıcaklığına karşın yüksek sıcaklığa dayanıklı tek kristal süper alaşım malzeme geliştirilmesi için Zümrüt Projesi. Konum bilgisi içermeyen görüntülerin konumlarının yapay zeka ile tespiti için İkon Projesi. Kamikaze insansız deniz araçlarının adaptif rota planlaması için Kidaport Projesi. İnsansız kara sistemlerinin sesle kontrolüne yönelik yapay zeka asistanı için Cengiz Projesi. Siber güvenlikte dijital ikiz teknolojisiyle anomali tespiti ve ağ savunması için Siber İkiz Projesi. Yapay zeka destekli ağ tabanlı askeri dalga şekli geliştirilmesi için Ayas Projesi. yüz kırk gigahertz D bantta bir gigabit per second üzeri veri hızı sunan yeni nesil akıllı iletişim çözümü için MİTAT Projesi. Kimyasal savaş ajanlarının kimliğinin, yoğunluğunun ve konumunun sahada uzaktan ve gerçek zamanlı tespiti için lazer esaslı aktif sistem uzaktan kimyasal ajan tespit sistemi geliştirilmesi için Nehir Projesi.
Biyolojik ajan tespitine yönelik özgün tasarımla üretilen MEMS tabanlı, yüksek seçicilik ve doğrusallıkla düşük dedeksiyon limitlerinde çalışan tanı sistemlerinin geliştirilmesi için Bahar Projesi. Yakıt geliştirmede hızlı prototipleme yeteneği ve karmaşık geometrilere sahip yakıt komplesi tasarımına ve üretimine olanak sağlayacak eklemeli imalat yöntemiyle yakıt geliştirilmesi için ALAS Projesi. Katı yakıtlı yeni nesil roket ve füze sistemlerinde kullanılmak üzere milli imkanlarla katı yakıt olgunlaştırma ajanı geliştirilmesi için Defne Projesi. Kuantum hesaplama, algılama ve haberleşme teknolojilerinde dünya ile rekabet edebilmek, ulusal kuantum stratejisiyle yol haritası oluşturmak ve güncel tutmak, uluslararası işbirlikleriyle gelişimi hızlandırmak ve insan kaynağının yetiştirilmesiyle ekosistemin oluşturulması için Kuantum Teknolojileri Geliştirme Platformu Projesi. Ülkemizin savunmasının milli silahlarımız, sistemlerimiz ve mühimmatlarımızla havada, karada, denizde, uzayda ve siber teknolojilerde sağlanması için ihtiyaç duyulan kritik teknolojileri, malzemeleri ve bileşenlerini üreteceğiz. Geçmişimizde çağ açıp çağ kapamıştık. Yine yapacağız. Yarının güçlü Türkiye'sine hep birlikte imza atacağız.